Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben dünyanın en seksi adamı İbofesör ve bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte fitness sektörünün en estetik evlatlarından bir tanesi, insan evlatlarından bir tanesi Alex Eubank. Aksanı kesiyorsunuz. Alex Eubank'in karanlık tarafa geçişini inceleyeceğiz dostlar. Alex'i tanımayanlar için ufak bir özetleme yapabilirim sizlere. Alex dostlar fitness sektöründeki en estetik elemanlardan bir tanesi. Genç yaşlarında, yirmi iki yirmi üç yaşlarında bir eleman dostlar. Yaklaşık altı yedi senedir vücut geliştirme sektöründe var. Ve en estetik elemanlardan biri olarak anılmasının sebebi de vücudunun proporsiyonu. Çok yüksek kas kütlesine sahip değil. Hatta bu adam üzerinde doğal mı değil mi videosu çekmiştik. Burada şöyle konuşmuştuk. Bu adamın size doğal değilmiş gibi gelmesinin tek bir sebebi var. Elemanın görünüşü, kaslarının dizaynı, simetrisi, bağlantı şekli. Oysa ki adamın o kadar yüksek bir kas kütlesi yok dostlar. Adam genelde zaten yetmiş üç yetmiş beş kilolarda falan takılıyor. Çok yüksek bir kas kütlesine sahip değil. Simetrisi çok iyi. Bundan kaynaklı göze çok güzel hitap ediyor. Ve diyorsunuz ki bu kadar güzel olamaz doğal bir eleman diyorsunuz ve ilaçlı olduğunu iddia ediyorsunuz. Oysa ki kendisinin doğal olduğunu Doğal mı değil mi serisindeki Alex bölümünde de incelemiştik. Kendisinin doğal olduğunu ben de söylemiştim. Ki çok yüksek ihtimalle doğal dostlar. Kendisinin doğal olduğunu kabul edeceğiz. Kendisi de doğal olduğunu iddia ediyor zaten. Son dönemde bir video çekti. Bu videoda doğal bir şekilde artık fitness'a devam etmeyeceğini, artık ilaçlı bir şekilde karanlık tarafa geçerek fitness'a devam edeceğini söyledi. Vücut geliştirmeye devam edeceğini söyledi. Şimdi ilaca başlamasının sebebini birazdan inceleyeceğiz. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Videoya giriş yapmadan önce videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Bu kanalı yakında yüz bine çıkarmamız gerekiyor dostlar. Yaklaştık zaten. Hakkını veriyorsunuz videonun. Ben de hakkını veriyorum. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi Alex Eubank neden ilaca başladı dostlar? Sizin yüzünüzden kardeşim. Siz Alex Eubank'i ilaca başlattınız. Sizin yani takipçilerinin baskısı yüzünden Alex şu anda ilaca başlamış durumda. Ve Alex'in yaşadığı senaryo o kadar absürt bir senaryo ki kafayı yersiniz. Alex ilk fitness sektörüne girdiğinde bir değişim videosu paylaştı. Yaklaşık iki üç senelik bir değişim videosu. Başlangıç haliyle zirve halini paylaştı ve birçok insan bu adamın ilaçlı olduğunu iddia etti. Adam o kadar iyi görünüyor ki simetrisi falan çok güzel. Kas kütlesi çok yüksek olmasa da kendisinin ilaçlı olduğunu iddia ettiler. Kimse doğal olarak bu kadar iyi görünemez dediler. Yani başta fitness sektörüne girdiğinde adam o kadar iyi görünüyordu ki, yani insanların gözünde o kadar iyi bir fiziğe sahipti ki adamın ilaçlı olduğunu iddia ediyorlardı. Üzerinden üç dört sene geçti kardeşim. Şu anda adama ne diyorlar biliyor musunuz? Sıskasın diyorlar. Aynen böyle diyorlar. Kafayı yersiniz bak.
Size defalarca bahsettim. Bunu üzerinde çok fazla Instagram videosu da çektim. Dedim ki bakın insanlar, ilaç kullanan insanlar sizin algılarınızla oynuyorlar. Hayvan gibi adamları artık normal bir şeymiş gibi görüyorsunuz. Ben de işte fitness'a başlayacağım, altı ayda işte bu Ronnie Coleman gibi olurum gibi düşünmeye başlıyorsunuz. Sizin gerçeklik algınızı, doğallık algınızı mahvettiler. Doğal bir şekilde çok güzel estetik görünen insanları ortalama aşağısı görüyorsunuz. Yani bunlar iyi fizikler bile değiller. Bak sosyal medyada bin tane makine gibi adam var. Bu onlara yaklaşamaz diyorsunuz. Oysa ki doğal olarak ulaşılabilecek en estetik fiziklerden bir tanesi Alex Eubank. Bu adama sıska diyorlar ya. Fiziği güzel değil diyorlar. Değişimi gördünüz mü fitness sektöründe? Takipçilerin, izleyen insanların, fitness sektörünü takip eden ve fitness sektöründe bulunan insanların zihnindeki o gerçeklik algısının değişimini gördünüz mü? Normalde eskiden gerçeklik algısı normaldi. İyi fiziğe iyi fizik diyorlardı. Mesela Alex'e çok iyi diyorlardı. Adamın doğal olduğuna inanmıyorlardı. Ama şu anda zihni o kadar sevildi ki insanların. Burada söylemek istediğim kelime başka bir kelime. Ya direkt söyleyeyim. Zihni o kadar sikildi ki insanların kardeşim. Ne oldu? Şimdi çok güzel doğal bir fiziğe, aa bu da boktan bir fizik, sıska gibi şeyler söylemeye başladılar. Bunlara maruz kalan Alex ne yaptı kardeşim? Dayanamadı artık. Diğer fitness influencerlarla kıyaslıyorlar. Bak sen zarganasın, bu adam ayı gibi diyorlar. Bilmem bir sürü laflar sokuyorlar bu adama, cılız mılız falan diye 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 adamı ilaca başlattılar. Adam şu anda ilaca başladı. Kendi videosunda ben ilaca başladım videosunda yayınladı zaten kısa süre önce. İlaca başlıyorum, karanlık tarafa geçiyorum diye. Videosunda diyor ki ben kendim için yapıyorum. Bırak bu ayakları kardeşim. Kendin için falan yapmıyorsun. Sen kendin için yapmış olsaydın, kendisi şunu söylüyor. Ben yüzde on beş civarı yağ oranlarında güzel görünerek kendimi iyi hissediyorum. Ama fanlarım bunu istemiyor. Daha parçalı olmamı istiyorlar. O yüzden ne yapıyorum? Sürekli paramparça gezmek zorunda kalıyorum. Bu sefer ne oluyor kardeşim? Paramparça gezdiğim zaman da aç geziyorum. İşte sinirli oluyorum. Mutlu olamıyorum. Hiçbir şeye odaklanamıyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Sıkıntı yaşıyorum diyor. Yani eleman normalde yüzde on beş yağ oranında keyfine bakıyor ve güzel görünüyor. Bu şekilde takılsa hiçbir sıkıntısı yok. Ama ne oluyor? Takipçilerin şeyine geliyor, gazına geliyor kardeşim. Ondan sonra ne yapıyor? Paramparça olmaya çalışıyor doğal bir şekilde. Testosteron hormonu dibe düşüyor kardeşim. Grelin zirvede, açlık hormonları, sosyal hayatı sıfır, bilmem neyi sıfır, kendi hissiyatı sıfır, bok gibi hissediyor. Sonra diyor ki ya ben kendim için yapıyorum. Ne kendi için yapıyorsun oğlum? Kendin için yapıyorsan yüzde on beş yağ oranında güzel görünerek takılırsın. Takipçilerin yüzünden yapıyorsun bunları. İlaca başlaman da onun sebebi. İlaca başlamasını da şöyle açıklıyor. Ben normalde paramparça geziyorum. Bak paramparça gezmeyi de kendisi istemiyor. Takipçileri istiyor. Ama yine de paramparça geziyordum diyor.
Paramparça gezdiğim zaman da doğal bir şekilde hormonlarım düşüyordu, kendimi kötü hissediyorum. O yüzden ilaca başlayacağım. Paramparça, paramparça gezerken doğal hormonlarım düşse bile hormonu dışarıdan aldığım için problem yaşamayacağım diyor. Sonra diyor ki ben kendim için yapıyorum. Hey kardeşim, kendin için yapıyorsun. İnsanlar yüzünden yapıyorsun. Ama ne diyelim dostlar, hak veriyoruz yani. Gerçekten çok büyük baskı altında kalıyor. Yani doğru karar mı verdi? Bence doğru karar vermedi. Verdiği karar yanlış. Doğal bir şekilde ilerlemesi lazımdı. Zaten çok yüksek takipçiye ulaşmış kardeşim. Gayet de iyi görünüyor. Gayet de güzel para kazanıyor. Sponsorlukları da var doğal bir şekilde. Yapmalı mıydı? Yapmamalıydı ama çok yüksek baskı var. Çocuk daha yirmilerinde. Duygusal olarak da tam oturmuş durumda değil. İnsanların etkisinde kalabiliyor. O yüzden çok zor bir karar yani. O konuda da kendisine hak veriyorum. Zor bir kararda yanlış bir karar vermesi de hani çok daha absürt görülemez dostlar. İnanılmaz bir baskı altında çünkü. Şimdi Alex Eubank videosunda şunu söylüyor. Ben acayip kürler yapmayacağım diyor. iki yüz miligram testosteron benim için yeter diyor. Diğer elemanlar normalde yapılan kürlere bakarsanız ortalama bir hayvan gibi olan fitness influencer'ı bin miligram testosteron, işte beş yüz miligram anavar, yanına bilmem ne kadar klenbuterol, onun yanına da biraz işte trenbolon, onun yanına bilmem ne şeklinde hayvan gibi kürler yapıyor. Şey çıkıyor, Alex çıkıyor diyor ki kardeşim benim onlara ihtiyacım yok diyor. Benim genetiğim yeter diyor. Benim genetiğim zaten makine gibi. Üzerine iki yüz miligram testosteronu koyarım. Ondan sonra gör beni kardeşim. Nasıl hayvan gibi oluyorum, diğerlerini nasıl tokatlıyorum diyor. Bu konuda kendisine hak veriyorum. Genelde dostlar doğal olarak çok iyi gelişiyorsanız ilaca geçtiğiniz zaman da çok iyi gelişmeye devam edersiniz. Doğal olarak çok iyi gelişmiyorsanız ilaca geçtikten sonra da çok inanılmaz hallere gelemezsiniz veya gelmek istiyorsanız inanılmaz dozlar kullanmanız gerekiyor. Sosyal medyadaki birçok fitness influencer da böyle. Adamlar doğal bir şekilde çok ciddi bir yere gelememiş. İlaç kullanıyor ve acayip ilaçlar kullanıyor. O yüzden belli bir yerlere gelebiliyor. Kütle olarak ve büyüme olarak. Alex zaten doğal bir şekilde ben manyak bir görüntüye sahip olmuşum diyor. Sadece kütlem biraz düşüktü. iki yüz mililitreye alırım testosteronu, bakın ne oluyor görüyor. Diğerlerini nasıl tokatlıyorum görürsünüz diyor. Kendisine hak veriyorum burada. En azından çok acayip kürler yapmıyor. Gerçi ileride ne olur bilinmez bu arada. Şimdi küre şimdi iki yüz mililitre ile giriyorsun. iki yüz miligramla giriyorsun. İleride yarışma düşünürsün veya tatmin olmazsın, arttırmak istersin, acayip kürlere girersin. Bunun da olasılığı var. Şu an en azından öyle saçma bir şey yapmıyor dostlar. Kontrollü bir şekilde gidiyor ki doktor desteği de aldığını söylemişti bana. Dikkatli bir şekilde gittiği için kendisini tebrik ediyorum. Şimdi doğru karar verme konusunda tekrardan ben dediğim gibi kendisinin doğru karar verdiğini düşünmüyorum. İhtiyacı yok buna. Kendi istediğini yapmadığını düşünüyorum ben. Kendi istediği bu değil. İnsanların söylemlerine, işte yermelerine dayanamıyor kardeşim. Atlıyor, steroide ilaç kullanmaya başlıyor. Şimdi şurada önemli bir nokta var. Sürekli insanların yaptığını, söylediğini dinlerseniz kardeşim ne oluyor? Kendi hayatınızı riske atıyorsunuz. Buna örnek olarak Joe Linder vereceğim. Joe Aesthetic. Bu eleman bakın dostlar ilaç kullanıyordu evet. Birçok insanın Özenini kazanmıştı. Birçok insan bunu acayip övüyordu. O yüzden kendisini çok iyi hissediyordu. Ama şöyle bir problem vardı. O insanların verdiği o övgüleri koruyabilmek için kendini riske atmaya başladı. Sürekli ilaç kullanıyordu. Sürekli acayip diyetler yapıyordu. Çok sert diyetler. Vücuduna zarar vermeye başladı. Bir yerden sonra şu kararı verdi. Dedim ki, dedi ki ben biraz dinleneceğim. Çünkü artık kötü hissediyorum. Hastalığa çok çabuk yakalanıyorum. Bir sıkıntı var vücudumda. İlacı azaltıp diyeti biraz serbest bırakıp vücudumu biraz yağlandırıp kendimi iyi hissetmem lazım. Bir süre ara vermem lazım dedi. Çıktı, biraz ara verdi kardeşim, yağlandı. Bir iki fotoğrafını gören takipçileri ne yaptı biliyor musunuz? Buna yağdırdı. Formunu kaybetmişsin, bok gibi görünüyorsun bilmem nasıl. Adamı o kadar aşağılamaya başladılar ki adam dayanamadı kardeşim. Dinlenmedi, vücudunu iyileşmesi için zaman tanımadı, direkt ilaca yine atladı. Ne oldu? Birkaç ay sonra adam taklaya geldi. Hayatını kaybetti, anevrizmadan öldü kardeşim. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Bu konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. O ün kazandığınız, o kazandığınız ünü korumak için kendi hayatınızdan vazgeçmemeniz gerekiyor. Şimdi şu an hiç takipçiye sahip değilken, bunlarla uğraşmıyorken bunu düşünmesi kolay lan. İnsan da kendini riske atmaz anasını satayım diye düşünmesi kolay. Ama milyon tane adam sizi fiziğinizden dolayı, sadece fiziğinizden dolayı takip ediyorsa, o fiziği kaybetmeye başladığınız zaman milyonlarca insan sizi aşağılamaya başlıyorsa buna dayanmak çok zor. Bu baskıya dayanmak, doğal kalmaya devam etmek veya işte karar verdiğiniz o biraz geri çekileceğim, ilacı azaltacağım, verdiğiniz karara bağlı kalmak çok zor kardeşim. Ciddi anlamda çok zor, çok zor. O yüzden Alex'e bir miktarda hak veriyorum. Gerçekten büyük baskı altında. Yine de doğru kararı verdiğini düşünmüyorum dostlar. Ben bu videoya yapabileceğim yorumların tamamını yaptım. Bütün fitness içerik üreticilerinin bu konuya dikkat etmesi gerekiyor. Kendilerinin de aynı senaryoya düşmemesi için dikkatli olmaları, kafayı kullanmaları ve gerçeklikten uzaklaşmamaları gerekiyor dostlar. Bu videodan bu kadar diyeceğiz. Söylememiz gereken her şeyden bahsettik. Kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videonun herhangi bir bölümünde bana katılmadığınız herhangi bir yer varsa kesinlikle belirtin. Ufak bir diyalog, münakaşa yaparız dostlar videonun yorumlar kısmında. Bu videodan bu kadar diyeceğim. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.